Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Kennedy suikastından bahsedeceğim. Şimdi biliyorum bazılarınız diyecek ki ya hoca nereden çıktı bu Kennedy suikasti? Size bir metodoloji öğretmek istiyorum. Yani esasında bu analizleri yaparken aynı zamanda size bir bakış açısı sunmak da istiyorum. Zaman zaman analizlerde bunu fark etmişsinizdir. Hep şunu söylüyorum. Bir olaya ya da gelecekteki bir olayı tahmin etme konusunda ya da olan bir olayı yorumlamada özellikle geçmişe vurgu yapmak çok önemli ve tarihi bilmek çok önemli. Olaylara böyle tek pencereden değil, tek tek değil, bütün olarak bakmak çok önemli. Büyük resmi görmek çok önemli. O yüzden şimdi geleceğe dair günümüzdeki olayları yorumlayabilmeniz için tarihi iyi bilmeniz lazım. Neden suikast, Kennedy suikastını tekrar gündeme taşıyorum? Şimdi bildiğiniz gibi bugün Orta Doğu'da bir yangın var. Daha doğrusu Gazze'de katliam var ve devam ediyor. Ve dünyanın gözü önünde bu yapılıyor ama hiç kimse buna dokunamıyor. Bu katliamı durduramıyor. Özellikle üzerinde durmak istediğim, altını çizmek istediğim daha önemli şey, Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e neden kayıtsız şartsız yardım etme gereği duyuyor ve de Amerikan başkanları neden İsrail sevdalısı, neden İsrail'i her türlü desteklemekle görevli hissediyor kendisini? Bunun, bu soruların cevabı esasında Kennedy suikastında yatıyor. Onun altındaki gerçek bu. İşte bu nedenle çok çok önemli. Aynı zamanda bakın aynı zamanda değerli dostlar, güya Amerika biliyorsunuz demokratik olduğunu söylüyor. Çok özgürlükler ülkesi olduğunu söylüyor. Efendim şeffaf bir devlet olduğunu söylüyor. Ama bakın Kennedy suikastının üzerinden altmış yıldan fazla bir zaman geçmesine rağmen Kennedy suikastıyla ilgili gizli belgelerdeki o gizlilik kaydı hala kalkmadı. Bak tam anlamıyla şu anda gizlilik belgesi, gizlilik ibaresi kalkmayan dört bin, dört bin üç yüz belge varmış. Bakın dört bin üç yüz belge. Korkunç bir şey. Şimdi peki neyi saklıyorlar? Neden bu belgelerdeki gizlilik kararını kaldırmıyorlar? Hatırlayın, Donald Trump göreve geldikten sonra bütün bu belgeler üzerindeki gizliliği kaldıracağını ifade etti. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Sonra C I A ve F B I e, ona bir briefing verdi ve Donald Trump aniden bundan vazgeçti. Şimdi bazılarını açıkladılar. İşte Joe Biden döneminde bazı belgelerin gizlilik e, kararını kaldırdılar ama işe yaramayan belgeler. Sonra E, Joe Biden da şeye sordu, C I A'ye sordu. C I A diyor ki bu belgelerin tamamını açıklarsak efendim devletin güvenliği tehlikeye düşer. Bakın şimdi ne tehlikeye düşecek kardeşim? Yani siz altmış yıldan fazla zaman geçen bir suikastla ilgili neyi saklıyorsunuz? Kaldı ki Amerika zaten otuz yıl geçtikten sonra bu belgeleri açıklıyor. Değerli dostlar, öncelikle bu suikastla ilgili sizlere uzun uzun nasihat ya da analiz yapmak istemiyorum. Yani nasıl yapıldı, niye yapıldı ama şöyle kısaca hatırlattıktan sonra Kennedy'nin öldürülme sebebini net olarak size belgeleriyle açıklayacağım. Bakın belgeler. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim tamam da bu belgelerden sizin haberiniz var. Bunları siz biliyorsunuz da başkaları niye bilmiyor, niye açıklamıyor? Arkadaşlar tamamen bakın çıkar meselesi, tamamen efendim işte kariyer korkusu vesaire filan. Zira her zaman söylüyorum, Allah'a şükürler olsun kimseyle bağımız, bağlantımız yok. Kimseden nemalandığımız filan yok. Doğru neyse onun peşinden gitmeye devam edeceğiz. Ben bunları aynı zamanda bütün bu belgeleri, bütün bu söylediklerimin çok daha geniş şeklini işte bu Kıyamet Planı kitabında zaten anlattım belgeleriyle. Bugün şimdi Amerikan basınına baktım. Amerikan basınına baktım. Bu konu, Kennedy konusu tekrar gündemde. Özellikle bu gizliliği kaldırılmayan belgeler konusu çok eleştiriliyor. Neyi saklıyorsunuz diye soruyorlar. Ve gündemde de olduğu için, İsrail gündemde olduğu için biliyorsunuz Amerikalı başkanların kayıtsız şartsız İsrail'e destek vermelerinde kendilerini bir zorunluluk hissetmesi bunu gündeme getiriyor. Hani diyoruz ya bu niye durmuyor? Yani Amerika neden İsrail'e sürekli silah veriyor? Her yıl dört milyar dolar hibe veriyor. Sadece her yıl dört milyar dolar. Yani dolayısıyla bakın bu önemli. Bunu anlamadan bugünkü Orta Doğu'daki paylaşımı, Orta Doğu'daki akan kanı, katliamı anlayamazsınız. Bunu öğrenmedikten sonra işte e, Kennedy suikastını bilmedikten sonra Amerika ile İsrail arasındaki ilişkileri anlayamazsınız. Ve İsrail'in nasıl kurulduğunu, İsrail'in Kennedy ile nasıl mücadele ettiğini, Kennedy'nin İsrail'den ne istediğini bilmeden bugün İsrail'in Gazze'deki saldırısını anlayamazsınız. A B D-İsrail ilişkilerini çözemezsiniz. O yüzden bunu size anlatmak istiyorum. Şimdi değerli dostlar bakın kısaca şunu söyleyeyim. Ee, yani bu Kennedy suikastı hatırlayın. Kennedy yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç yılında seçim kampanyaları çerçevesinde işte Dallas'a yaptığı ziyaret sırasında öldürüldü. Öldürüldü. Şimdi bu öldürülme çok çok farklı. Biliyorsunuz e, John e, Kennedy, e, J F Kennedy olarak biliniyor.
Kennedy ilk Katolik başkandı. Amerika'nın ilk Katolik başkanıydı. Bu çok önemli. Şimdi dolayısıyla Pulitzer ödüllü bir kişiydi ve otuz beşinci başkan olarak yirmi Ocak, yirmi Ocak bin dokuz yüz altmış bir yılında iş başına geldi. Yani başkan oldu. Ondan önce kim vardı? Eisenhower vardı. Eisenhower kim? İşte Musevi kökenli, Orta Doğu'yu dizayn eden ve Marshall planlarını organize eden, Türkiye'yi de esasında Amerika'nın bir eyalet haline getiren o projelerin mimarlarından bir tanesiydi. Orta Doğu'nun dizayn edilmesindeki en önemli etken kişiydi, başkandı. Ondan sonra göreve Kennedy geldi. Yalnız dediğim gibi Kennedy çok farklıydı. Klasik Amerikan başkanlarından çok farklı düşünen ve özellikle nükleer silahlara karşı olan, hatta seçim kampanyalarında nükleer silahları azaltmaya dönük vaatlerde bulunan ve Sovyetler Birliği'nin o dönemdeki yetkilileriyle oturup bunu konuşabilen, Sovyetler Birliği yetkilileriyle bile arası iyi olan ve barışçıl bir dünya isteyen bir adam. Ve e, Küba krizi biliyorsunuz, onun döneminde ciddi anlamda bir kriz vardı. O krize de karşı birisiydi. Hele hele en önemlisi de karşı olduğu ki şimdi bu belgeleri göstereceğim. Biliyorsunuz e, bilgisayarı buradan çıkardığım zaman mutlaka belgeler vardır. O belgelerini de tek tek göstereceğim. E, en önemlisi Kennedy, İsrail'in nükleer silah, nükleer tesis, nükleer enerji kurmasına çok çok karşıydı. Bunun sebepleri, gerekçeleri vardı ve bunu suikast yapılıncaya kadar, bakın suikaste uğrayıncaya kadar bunu titiz bir şekilde devam ettirdi. Ve altında yatan gerçek, yani Kennedy suikastinin altında yatan gerçek İsrail'dir. Mossad vardır. Bakın şimdi değerli dostlar, e, Kennedy'nin katili olduğu söylenen biliyorsunuz e, Oswald e, iki gün sonra duruşmaya çıkarılacağı zaman birisi tarafından öldürüldü. Hani polislerin gözü önünde öldürüldü. Peki kim tarafından öldürüldü? Şimdi bakın, İsrail milliyetçisi Jack Ruby tarafından öldürüldü. İsrail milliyetçisi ve Musevi kökenli Jack Ruby tarafından öldürüldü. Polislerin gözleri önünde. Şimdi bir gece kulübü işletmecisiydi vesaire filan. Bunun altında yani e, bu suikastin çok çetrefilli, efendim gerçekte de bu Oswald'ın bunu yapamayacağı ki çok akıcı efendim işte e, Rusça biliyor vesaire filan. Yani Ruslar biliyorsunuz komünizm o dönemde Amerikan için çok büyük tehlike. Yani oradaki lobi, e, Amerika'daki o küresel güç, işte soğuk savaş, yani devletlere silah satmak, efendim işte ceplerini doldurmak adı altında esasında bir soğuk savaş icat ettiler. Ve dolayısıyla Rusya ile o dönem Sovyetler Birliği ile mücadele ediyormuş gibi, kamplara bölünmüş gibi yaparak devletlere, bakın hem devletlere çok sayıda silah satarak ceplerini doldurdular.
Hem de o dönemde efendim dünyayı ikiye böldüler ve hem de yine İkinci Dünya Savaşı sonrasında oturup Rusya ile birlikte dünyayı paylaştılar. Şimdi böyle bir dönemden geçtik. Bakın burada, burada İsrail kurulduktan sonra, bak kurulduktan sonra ki o suikastla ilgili mesela Warren Komisyonu oluşturuldu. Biliyorsunuz bu suikast sonrasında hemen bir Warren Komisyonu oluşturuldu. Bu Warren Komisyonu Başkanı Levi Strauss mesela ilk toplantıda, daha ilk toplantıda bu Oswald'ın e, bir e, siyah ajanı olduğuna dair çok ciddi deliller bulduğunu ifade etti. Ama bakın hani diyoruz ya bazen e, sık sık yakınıyoruz, komplo teorisi deyip geçiyorlar. İşte bu komplo teorisi kelimesi ilk kez bu Kennedy suikastıyla ilgili kullandı. Niye biliyor musunuz? Bu e, komisyonun başkanı Levi Strauss e, bu dedi ki C I A ve e, e, şeye, e, F B I'ye, ya bu konuda çok farklı düşünceler var. Yani halkın bu suikasti işte bir kişinin gerçekleştirdiğine inanmıyor. Dolayısıyla bunu ne yapmamız gerekiyor? C I A'nın verdiği rapor şu: komplo teorisi deyip geçin diyor. Bunun da belgesini daha önce sizlere verdim. Yani oradan hazırlık yapıyorlar. Şimdi burada değerli dostlar baktığınız zaman, baktığınız zaman e, bu Kennedy suikastini tek bir kişinin yaptığı, e, yapması imkansız gibi gözüküyor. Niye? Çünkü o dönemde çok ilkel bir silahla, dürbünlü de olsa, dürbünlü de olsa silahla yapılmış ve tek tek mermi yerleştirilen bir silah ama o kadar seri hareket ederek ki üç tane mermi isabet ediyor vesaire. Ya bu detaylara girmek istemiyorum. Şimdi gelelim Amerikan başkanları neden İsrail'i işte tutuyor? Çünkü Kennedy ile Amerikan başkanlarına çok büyük bir korku verildi. O dönemde Kennedy açık net şekilde Ben Gurion, daha önce hakkında bilgi de vermiştim. Biliyorsunuz İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunudur. Ben Gurion, e, İsrail'in efsanevi başkanlarından, başbakanlarından. Dolayısıyla Kennedy tehdit ediyor. Ne zaman? Bakın görüşmeleri var. Kennedy ile Manhattan'da otuz Mayıs bin dokuz yüz altmış birde görüşüyorlar ve Kennedy diyor ki ben çok rahatsızım. Yani İsrail adım adım nükleer silahlara sahip oluyor. Bundan rahatsızım çünkü Arapları, Arapları tehdit edeceksiniz diyor. Dolayısıyla bu Araplarla ilgili bir takım sıkıntılar var. Bunları ben istemiyorum ve nükleer silaha İsrail'in sahip olmasını istemiyorum. Burada bir e, kaos, kargaşa, burada istenmeyen olaylar çıkar diye bizzat defalarca bakın uyarıyor İsrail'i. Şimdi burada değerli dostlar belgelerden başlayalım ama bir iki bilgi vereyim sonra başlayalım. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Atom Enerji Komisyonu Başkanlığı'na ilk kez birisi getiriliyor. Kim getiriliyor biliyor musunuz? İlk gelen Levi Strauss. Yani e, bu kişi e, Musevi kökenliydi ve aynı zamanda A B D Deniz Kuvvetleri'nde bakın istihbarat e, subayı olarak görev yaptı.
Dolayısıyla İsrail'in nükleer tesislere sahip olmasını e, isteyen ve onu sağlayan en önemli kişilerden bir tanesiydi. Dolayısıyla bakın Kennedy'nin ne yaptığını, ne yapmak istediğini İsrail'le ilgili hepsini biliyordu. Doğal olarak bu bilgilerin hepsi de nereye gidiyordu? Mossad'a gidiyordu. Yine yine İsrail nükleer enerji çalışmalarını dedik ki kuruluşundan bakın sadece ve sadece yedi yıl sonra yani bin dokuz yüz elli beş yılında başladı. Niye? Her zaman şunu söylüyoruz, diyoruz ki Türkiye mutlaka mutlaka nükleer silaha sahip olmalıdır. Devletler neden nükleer silaha sahip oluyor? Geleceklerini, bekalarını güven altına almak için, güvence altına almak için. Bugün eğer İsrail Orta Doğu'da iki milyar nüfusa sahip bir İslam coğrafyasına meydan okuyorsa ve dünyaya meydan okuyorsa emin olun onun altında yatan gerçek güvence sahip olduğu nükleer silahlardır. Hatta işte bu Gazze'ye yapılan saldırılar, katliam sırasında Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da sık sık söyledi. Nükleer silahınız var mı vesaire filan. Bunu sormaya gerek yok. Birazdan belgelerini zaten vereceğim yani. Bunu sormaya dahi gerek yok. Belgeli, ispatlı nükleer silah sahip olduğu kaldı ki kuruluşundan yedi yıl sonra barışçıl amaçlarla nükleer enerji elde etmek adı altında Fransızlar buna yardım etmiştir. Fransızlar yapmıştır o reaktörleri vesaire filan. Ee, şimdi e, Dimano e, biliyorsunuz e, Dimano e, Necef Çölü'nde nükleer tesisleri. Bura çok garip, çok böyle kıyamet silahlarının yer aldığı bir bölge. Burada bir küçük öncelikle işte tekstil fabrikası yaparak bunu gizlemeye çalıştılar. Ve Kennedy bunun farkındaydı. Çok çok uğraştı bunu kapatmak için. Mesela değerli dostlar, İsrail'in nükleer santrali dedik ki Necef Çölü'ndeki e, o e, Dimano e, adı altında kuruldu, inşa edildi. E, önce tekstil fabrikası olarak onu gösterdiler yutturmak için. Kennedy başkan olur olmaz, bakın J F Kennedy başkan olur olmaz ilk yaptığı şey ne biliyor musunuz? İlk yaptığı şey C I A'den, C I A'den e, İsrail'in nükleer enerji çalışmalarıyla ilgili belgeler istemek oldu. Bunlar istiyor. Ne yapıyorlar bu adamlar? Neden rapor vermiyorsunuz? Çünkü C I A'de e, ne yaptı? Hasır altı etti. Birçok belgeyi hasır altı ettiği ortaya çıktı. Ve C I A'nin içerisinde, Amerika'nın içerisinde şimdi ciddi bir yapılanma var. İsrail yapılanması ve e, bu lobi dediğimiz kuruluşlar, bunlar çok ciddi yapılanma. Size hatırlayın, Bene Brit'ten bahsettim. Binayı Brit ya da bin sekiz yüz kırk üçlü yıllarda kuruluyor Amerika'da. Çok güçlü bir kuruluş. AIPAC var, çok güçlü bir kuruluş. Çeşitli çeşitli lobiler var ve, ve işte Musevi asıllı insanların Amerika'daki yüzdelik oranı yüzde iki, yüzde iki. Şimdi nasıl oluyor da yüzde ikilik bir e, e, şey e, işte millet Amerika'nın tamamına neredeyse hakim olacak. Bu yüzde ikilik bu kesim nasıl oluyor da Amerikan başkanları her seçim döneminde onların etkisine giriyor? Onların seçimi, onların efendim istikameti o başkanların geleceği açısından önemli oluyor. İşte yatan ilişkiler bu. Önce sermaye ağı, küresel sermaye ağı, sistem ve oradaki teknoloji, şirketler, küresel şirketler, lobiler, bunlarla basın, bunlarla siz sararsanız, çevrelerseniz her şeyi avucunuzun içerisine alırsınız. Böyle bir ilişki. Şimdi değerli dostlar bakın öyle bir duruma geliyor ki yani Kennedy'nin, Kennedy'nin e, suikasta kurban giden Kennedy'nin İsrail nükleer tesisleri hakkında ne düşündüğünü öyle bir tehlikeli hale geliyor ki e, İsrail Hava Kuvvetleri rapor veriyor. Diyor ki Kennedy diyor, e, Dimona'yı diyor bombalatabilir diyor. Havadan bombalatabilir. Bu kadar böyle tetikte duruyorlar ve Kennedy suikasta kurban gittikten sonra Ben Gurion ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki e, Yahudi halkının ve İsrail'in bir düşmanıydı açıklaması yapıyor. Şimdi gelelim bütün bu söylediklerimizi belgelendiren şeylere, belgelere gelelim arkadaşlar. Yani öyle hani ezberden konuşma falan olmasın. Şimdi bakın e, ilk belgeyi göstereyim. A B D Büyükelçiliğinden e, Dimona bu nükleer tesislerine yapılan inceleme. Orada inceleme istiyor. Öncelikle e, Kennedy diyor ki kardeşim bunu uluslararası araştırmalara aç diyor. Burada sen bir şey saklama diyor. Şimdi bunu öncelikle göstereyim size. Diğer belgeleri de yavaş yavaş bakın. Buradaki belgeler bu. Yani burada belgelerin tamamının içeriği şu, şunu içeriyor. Burada Kennedy'nin şüphelerini dile getiriyorlar. Bütün belgeler, şöyle biraz daha kamerayı da şöyle yapayım daha da gözüksün. Bütün belgeleri, belgelerde Kennedy'nin şüpheleri dile getiriliyor ve dolayısıyla daha birçok belgeyi de size tekrar vereyim değerli dostlar. O yüzden bunları bu şekilde değerli dostlar görmek lazım. Şimdi Fransa'nın mesela Fransa'nın bu nükleer santralleri Fransa'nın kurduğuna dair işte burada Amerikan belgeleri, C I A raporları. Ya diyeceksiniz hani bunlar ne? Bunlar değerli dostlar bunlar e, gizliliği kaldırılan belgeler. Yani siz de isterseniz aslında bu belgelere ulaşabilirsiniz. Yeter ki araştırmasını bilebilirsiniz. Yani bu belgeler de Fransa'nın o nükleer tesislerini, yani İsrail'in nükleer tesislerini Fransa'nın kurduğu net şekilde ortaya çıkıyor. Yine bakın başka belge, şimdi daha önemlisi e, İsrail'in e, bu e, nükleer silah çalışmalarıyla ilgili yine bir e, belge. Burada açık net şekilde İsrail'in amaçlarını, İsrail'in barışçıl nükleer e, barışçıl nükleer e, enerji adı altında esasında bir nükleer silah, bir nükleer tesis kurmak istediğini, nihai hedefinin e, Uranyumu kullanarak nükleer silah üretmek istediğini burada bu belgelerde ortaya koymuşlar. Ama bunların hepsi hasıraltı edilmiş zamanında kim tarafından? C I A tarafından. Şimdi daha önemlisi, daha önemlisi onu da göstereyim. Mesela Kennedy'nin bizzat, bakın Kennedy'nin nükleer silah, İsrail'in silahlarıyla ilgili e, endişelerini dile getirdiği bu A B D'nin İsrail Büyükelçiliği'nin raporu. Bu defalarca İsrail yönetimine iletiliyor. Kennedy Büyükelçiliği kullanarak, yani e, A B D'nin İsrail Büyükelçiliğini kullanarak bu endişelerini sürekli tazeliyor, sürekli iletiyor. Dolayısıyla bu endişelerin en büyüğünden birisi İsrail'in bir çılgınlık yaparak Orta Doğu'da kendisine karşı, kendisine karşı olan Arapları tamamen yok edebileceği, bölgeyi cehenneme çevirebileceğinden korkuyor. Bunu açık açık dile getiriyor bu belgelerde. Bir tane daha belge var, onu da göstereyim. Yani bunların özetini sizlere aktarıyorum. Mesela doğrudan Dimona'yla olan endişesi, mesela bu mektup. Bu aynı şekilde bu nükleer tesisleri, İsrail'in nükleer tesisleriyle ilgili bu endişelerini defalarca dile getirmiş. Yine ha, bu, bu belgeleri çoğaltmak mümkün. Aynı şekilde yine bakın burada da burada da var. Sürekli bu belgelerle İsrail'in nükleer tesislerini, Dimona nükleer tesislerini uluslararası araştırmalara açması gerektiğini ve dolayısıyla bundan bir an önce vazgeçmeleri, nükleer silah asla üretmemeleri konusunda defalarca kimi uyarıyor? İsrail yönetimini uyarıyor. Sonra ne oluyor? İşte sonra bir suikast sonucu öldürülüyor. Şimdi burada şu var. Amerikan arşivleri biliyor ki bu suikasti Mossad yaptı ve İsrail bağlantılı bir şey. Eğer bu ortaya çıkarsa, bu ortaya çıkarsa bir Amerikan devletinin itibarı yerle bir olacak ve dolayısıyla orada Mossad'la e, o derin yapıla, yapıyla ilişkili olduğu ortaya çıkan C I A elemanları o dönem o deşifre olacak ve Amerika'nın derin yapılanması toptan bir zaafa uğrayacak. O yüzden sürekli bunlar erteleniyor. Bu belgelerin açıklaması erteleniyor. Ama işin aslı bütün belgeler incelendiğinde, incelendiğinde Kennedy'nin neden öldürüldüğü açık net şekilde ortaya çıkıyor bir iki ve aynı zamanda Amerika'nın neden kayıtsız şartsız İsrail'i desteklediği ve dolayısıyla bugün Netanyahu'nun yapmış olduğu tüm bu katliamlara neden sessiz kaldığını Amerikan başkanlarının, kamuoyunun, kamuoyu demeyelim de kritik kurumlarının, işte bu. Yani esasında sindirilmiş, korkutulmuş ve de Amerika'nın içerisine nasıl yuvalanarak girdiği bir şebeke şeklinde orada olduğu için emin olun Amerika'yı yönetenler bundan çekiniyor. O yüzden bu işin iç yüzünü ve Gazze'deki katliamın perde arkasını, Amerika'nın neden müdahale edemediğini anlamanız açısından bunu sizlere aktarmak istedim. Değerli dostlar, faydalı olduysa ne mutlu bana. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.